Şu havalandırmaya bir fırsat verelim Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Ya nasıl bu kürsüden rahat konuşabiliyorsunuz ya? Siz, siz meydana çıkın, darbe kalkışması yapıyor dedikten sonra Cumhurbaşkanı o meydana çıkıp da şehit düşen şehitlerin yakınları için toplanan parayı gasp eden siyasi parti misiniz, değil misiniz? Onun cevabınızı versenize. Siz, siz şehidin, şehidin, gazinin parasının üstüne oturan siyasi parti misiniz, değil misiniz? Onun cevabını verin. İkincisi, cevap veremezsiniz. İkincisi, ben kaçanı söyleyeyim sana. Telefonun arkasında durup da, telefonun arkasında millete çıkın tankların önüne yatıp deyip kendisi kendi korumalarıyla ve uçaklarıyla ortadan toz olan genel başkanınızdır sizin kaçın diyen insanınız. Onun için öyle yok. Öyle yok. Tünellerde, sakin olun arkadaşlar, sakin olun. Tünellerde saklanan başbakanınızdır sizin kaçanınız. Oradan kaçamazsınız.
Uçakları emreden bir başbakan vardı.
Siz, sen konuşma. Siz, siz sonuna kadar, sonuna kadar terör örgütlerinin yanında oldunuz. Siz Adil Öksüz'ün yanında oldunuz. Siz FETÖ liderinin yanında oldunuz. Siz P K K'nın yanında oldunuz.